Hop, selamlar arkadaşlar. Bugün Toprak Yayınları'nın T Y T denemesini değerlendireceğiz. Arkadaşlar deneme genel olarak orta üstü seviyedeydi. Ben doksan yedi yetmiş beş net yaptım. Ee, Türkçe'ye gelecek olursak arkadaşlar, Türkçe'de üç tane yanlışım var. otuz yedi doğru, üç yanlış. Ee, iki tane yanlışım dil bilgisinden, bir tane yanlışım da paragraftan da arkadaşlar. Sosyale geldiğimizde tarihten iki tane yanlışım var. İkisi de e, savaş sorusuydu arkadaşlar. Coğrafyaya bakacak olursak bir tane yer şekli sorusu vardı, iki tane harita sorusu vardı. Bir tane de bölge sorusu vardı arkadaşlar. Coğrafyamın hepsi doğru. Felsefe genel olarak metinlerden çıkartılabiliyordu. O yüzden zor değildi. Arkadaşlar din kültüründe bir tane şahsiyet, bir tane de kavram sorusu vardı. Ben şahsiyet sorusunu yanlış yaptım. Matematiğe geldiğimizde matematik genel, genel olarak orta seviyedeydi. Benim yirmi sekiz doğru iki yanlışım var. Geometriye geldiğimizde geometriye gerçekten yazan hocamızın ellerine sağlık. Sorular e, günlük gördüğümüz sorular gibi ama içine girdiğimizde çıkması çok zor oluyordu arkadaşlar. Benim beş netim var. Fiziğe geldiğimizde bir tane dalga sorusunu, bir tane de optik sorusunu yanlış yaptım arkadaşlar. Optikte odak ve merkezi karıştırdığım için yanlış geldi. Kimya e, hepsi doğruydu arkadaşlar. Kimya normal düzeydeydi. E, biyolojiye gelirsek de bir tane kalıtım sorusunu yanlış yaptım. Bir tane de denitrifikasyon sorusunu yanlış yaptım arkadaşlar. Nitrifikasyon ve denitrifikasyonu karıştırdığım için soru yanlış geldi. Deneme genel olarak bu şekildeydi arkadaşlar. Netlerinizi yazmayı unutmayın. Y K S Arenası olarak yeni videolarımızı izlemede kalın.